Hello twelfth grades. Today we are with you to talk about active and passive voices. Evet, bugün on ikinci sınıflarla etken ve edilgen fiil çatıları üzerinde konuşmak üzere buradayız. Eyleme odaklanmak üzere e, istediğimiz zaman edilgen çatıyı kullanıyoruz. Now, let's have a look at the illustration and then the structures. One should respect one's elders. İnsan büyüklerine saygı göstermeli. Elders should be respected. Büyüklere saygı gösterilmeli. Evet, etken cümlemizi edilgen cümle haline getirdik. Öznesi belli olmayan cümle haline getirdik. Bunu e, eylemi gerçekleştirdiğimiz, e, eylemi gerçekleştiren kişi söz konusu olduğu zaman etken, eylemden etkilenen e, durum e, veya kişi söz konusu olduğu zaman da o yapıya edilgen adını veriyoruz. Eylemi yapanı ise by edatı tarafından ek bilgi olarak vermemiz gerektiği zaman onu da söylüyoruz. By me, by the manager, by someone gibi. Ve sadece geçişli fiilleri edilgen durumda kullanabiliyoruz. Give me a pen please, keep the door open please, open the door please örneklerinde olduğu gibi. Vermek, açmak, kapamak gibi bir şeyi açarız, bir şeyi kaparız, bir şeyi veririz veya birisine bir şey veririz. Bunlar da ayrı bir video konusu. Fiilimizi üçüncü halinde kullanıyoruz. Past participle halinde kullanıyoruz. Now, let's have a look at the examples then the other structures. Shakespeare wrote Hamlet. Cümlemizi geçmiş zamanda kurduk. Cümlemizin öznesi Shakespeare'di. Fiili write'tı. Wrote dedik ve Shakespeare'in Hamlet'ı yazdığını söylemiş olduk. Cümlemiz bu durumda etken oluyor. Yapanı belli çünkü. Hamlet was written by Shakespeare. Hamlet, Shakespeare tarafından yazıldı dediğimiz zamansa cümlemiz edilgen haline geliyor ve Hamlet burada cümlemizin öznesi, yeni cümlemizin öznesi durumunda oluyor. Now, let's have a look at the other tenses. Onions are always chopped first by the chef to make stuffed vegetable, vegetables. Dolma yapmak için şef tarafından önce soğanlar doğranır dedik. Cümlemiz geniş zamanda oldu. Onions are being chopped by the chef to make stuffed vegetables now. Doğranmakta, doğranıyor olduğunu belirtmek için Are being chopped. Onions were chopped dediğimiz zaman cümlemiz doğrandı anlamına geldi. Onions were being chopped dediğimiz zaman doğranıyordu. Onions haven't been chopped dersek doğranmamıştır. Onions hadn't been chopped demiş olduğumuz zaman doğranmamış olduğunu, onions will be chopped dediğimiz zaman veya going to be chopped dediğimiz zaman doğranacak olduğunu ifade etmiş oluyoruz. Would, could, may, might, must, have to, ought to, should gibi fiillere be eklediğimiz ve fiili de past participle formunda kullandığımız zaman da bu kiplik fiillerinin anlamlarına uygun olacak şekilde cümlemizi anlamlandırmış ve söylemiş oluyoruz. Mutlaka üçüncü haliyle kullanmak durumundayız. Now complete the text using the correct passive form of the verbs in brackets. The cans, teneke kutular, alüminyumdan imal edilir. Cans are made from aluminium. Aluminium is extracted from bauxite. Bauxite isn't found deep in the ground like other metals, but in the soil. Most bauxite can be removed. Large areas of forest have to be cut down. Then a power station have to be built to provide the electricity so that the aluminium can be extracted from the bauxite. Then roads are needed to transport that aluminium. Now, using the passive, ask questions from the underlined words. Şimdi de altı çizili sözcükler için sorular, edilgen yapıda sorular soralım. Columbus discovered America. Columbus Amerika'yı keşfetti. Was America discovered by? We've been doing the ironing for hours. Saatlerdir ütü yapıyoruz. How long has the ironing been being done? Kaç saattir ütü yapılıyor? They speak Italian in Italy. Which language is spoken in Italy? İtalya'da hangi dil konuşulur? American authorities had deliberately imprisoned the black at five times. Amerikan e, otoriteleri siyahları beş kez tutukladılar. How many times had the blacks been imprisoned at the rate of whites? Kaç kez siyahlar tutuklandı? Demek için de e, had yapısını pasifleştirdik. See you in the other videos. Bye bye.